Merhaba arkadaşlar, ben Muammer Hoca. YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızda Y K S öncesi, pardon Y K S öncesi soru çözüm videolarımızda bugünkü videomuzun konusu fiilimsi. ÖSYM'nin tüm resmi sınavlarda sorduğu ister K P S S, ister Y K S, ister M S Ü, istersen de L G S fark etmez. Tüm resmi sınavlarda sorduğu bir konudur fiilimsi. Dolayısıyla fiilimsi önemli. Kolay gibi görünen ama genelde sınavda çıktığı zaman birçok arkadaşımızın yapamadığı bir konudur. İşte o yapamadığınız sorularla ilgili, yapamadığınız konularla ilgili çok güzel sorular çözeceğiz burada dedikten sonra minik bir hatırlatmayla videomuza başlayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı unutmuyorsunuz. O kadar çekiyoruz, o kadar yardımcı oluyoruz. Artık siz de kanala abone olmayı ihmal etmeyin diyoruz ve buyurun efendim, fiilimsi soru çözüm videomuz başlıyor. Evet, geldik arkadaşlar birinci soruya. Birinci sorudan başlayalım. Bu dizelerde numaralanmış sözlerden hangileri fiilimsidir? Fiilimsinin altın kuralı şudur. Bir, fiil soylu bir sözcüğe gelmeli ve mutlaka ek olmalı. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil bunlardan birisi. Bakalım sözcük bir geçince, geçince sözcüğünün kökü geçmek midir? Fiil kök. Evet. O zaman buraya fiilimsi gelebilir. Ben bu ınca inceyi zarf fiilden hatırlıyor muyum? Hatırlıyorum. O zaman bu benim için bir fiilimsidir. Bitmeyen kelimenin kökü bitmek midir? Evet, fiil kök. O zaman fiilimsi eki gelmesi için müsait. Şuradaki an eni ben sıfat fiilden hatırlıyor muyum? Anası mezar dikecekmişten hatırlıyorum. O zaman bu benim için fiilimsidir. Keyfince keyif sözcüğü bir isim, dolayısıyla buraya fiilimsi gelmez. Harap ol bir birleşik fiil, fiilimsi gelmez. Açmalıdır'a dikkat et. Malı meli ekimiz var ama fiilimsi değil. Doğru cevabımız nedir? bir ile ikinin olduğu Adana diyoruz. Dikkat, fiil soylu olmak zorunda ve ek olarak gelmek zorunda diyor. Sıradaki soruya geçiyoruz. Soru iki arkadaşlar. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde sıfat fiil atlaşmamıştır? Aslında sıfat fiilin atlaşması demek şu demek güzel kardeşim. Hani sıfat tamlaması var ya, biz sıfatı artı isimden oluşan. Artı isim. Buradaki sıfat tamlamasındaki ismin düşmesiyle oluşur ama diyor ki burada sıfat fiili olsun. Ne demek? Gel bu göstereyim sana. A şıkkı minareyi çalan kılıfını hazırlar. Çalandaki anneni görüyor musun? Sıfat fiil. Ben buna minareyi çalan hırsız veya minareyi çalan kişi diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki buradaki kişi düşmüş mü? Düşmüş. Al sana atlaşmış sıfat. B. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer derken tekkeyi bekleyendeki an en sıfat fiili gördük mü? Gördük. Peki ben buraya tekkeyi bekleyen bekçi desem sıfat tamlaması meydana geliyor mu? Geliyor. Ama bekçi burada var mı? Yok. Düşmüş. Al sana atlaşmış sıfat.
Gel E'ye, sel ile gelen yel ile gider. Sel ile gelendeki an en sıfat fiili görüyor musun? Görüyorsun. Sel ile gelen mal desem bir sıfat tamlaması oluşturur mu? Oluşturur. Ama buradaki mal düşmüş mü? Düşmüş. O zaman bu atlaşmış sıfattır. D. Az veren candan, çok veren maldan derken az veren kişi diyebilir miyim? Diyebilirim. Çok veren kişi diyebilir miyim? Diyebilirim. Her ikisinde de kişi düşmüş mü? Düşmüş. Al sana atlaşmış sıfat. C'ye gel. Akacak kan damarda durmaz derken kan bir isim. Nasıl kan? Akacak kan. Sıfat. Dikkat, sıfattaki acak gecek sıfat fiil ekini görüyor musun? Görüyorsun. Ama dikkat, buradaki isim düşmemiş. Olduğu gibi sıfat tamlaması duruyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C olur. Sıfat düşmediği için, isim düşmediği için atlaşmış sıfat meydana gelmez diyor. Sıradaki soruya geçiyoruz. Geldik soru üç. Bu parçadaki numaralanmış cümleler için aşağıda yapılan saptamalardan hangisi yanlıştır? Gel bakalım. A şıkkı birinci cümlede durum anlamı veren fiilimsiye yer verilmiştir. Yani diyor ki nasıl sorusuna cevap veren bir fiilimsi vardır. Durum anlamı ise nasıldır? Bak şimdi ikinci satıra. İnsanların hikaye okuyarak vakit geçirebilmesi için. Nasıl vakit geçirebilmesi? Hikaye okuyarak durum anlamını veriyor. Okuyaraktaki ara erek zarf fiil ekini gördün mü? Gördün. O zaman birinci cümle doğru. İki. İkinci cümlede fiilimsi türünde sözcük yoktur. Bakalım teknoloji hayatlarımızı gerçekten istila etmiş, herhangi bir fiilimsimiz yok. Gitti. Üç. Üçüncü cümlede bir adın niteliğini bildiren fiilimsi kullanılmıştır. Şimdi dikkat. Geçirdiğimiz bir zamandan, zaman sözcüğü bir isim mi? Evet. Nasıl zaman diye sorsam, neredeyse ekransız olarak geçirdiğimiz bir zaman sıfat oluyor mu? Oluyor. Bize zaman sözcüğünün niteliğini verdi mi? Verdi. Peki niteliğini verirken şuradaki ara gerek zarf fiil ekini gördük mü? Gördük. Dolayısıyla üç de var. Şöyle tikimizi atalım. dört. Dördüncü cümlede zaman anlamı veren birden fazla fiilimsi kullanılmıştır. Yani diyor ki bana ne zaman sorusuna cevap versin. Bakalım ne zaman sorusuna cevap verecek mi? Ne zaman seyahat ederken, ne zaman yemek yerken, ne zaman halka açık yerlerde beklerken. Bak dikkat. Üç tane zaman anlamını veren sözcük bulduk. Bunlarda hep ken ekini görüyor muyuz? Ken, ken, ken. Dolayısıyla fiilimsiler burada üç tane zaman anlamı vermiş gitti. E şıkkı beşinci cümlede farklı türde fiilimsiler kullanılmıştır. Bakalım. Ancak Fransa'daki şehir bu durumu değiştirmek istiyor derken değiştirmekteki makmeki gördük mü? Al sana bir isim fiil. Mayışmak diyorduk ya. Ama burada sıfat fiil var mı? Yok. Burada zarf fiil var mı? Yok. Hocam şurada bir ancak var. Ancaktaki cak sıfat fiil olmaz mı? Olmaz. Neden? Bir, ancak sözcüğü kelimenin kendisi.
Sıfat fiil veya fiilimsi ekleri kelimeye sonradan eklenir. Dolayısıyla ben buna fiilimsi diyemem. Doğru cevabım ne olur? Edirne olur diyoruz ve sıradaki soruya. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Güzel bir soru, zor bir soru. Dikkat. Bu cümlelerde aşağıdakilerin hangisine örnek yoktur? Bakalım. Birden fazla sıfat fiili. Bakalım birden fazla sıfat fiilimiz var mı? Birinci satırdaki anlatılandaki anlayını görüyor musun? Bir. Çelişki olduğu zaman hikayelerin inanırlığı ve güvenirliği zayıflarmış. Yine bir anlatılan gördük mü? Gördük. Dikkat, bize demiyor ki farklı sıfat fiil. Ben birden fazla buldum mu? Buldum. O zaman gitti. E şıkkına gel. Zarf fiile yer verilmiştir diyor ya son satırda dikkat. O da bilgi kaynağı olaraktaki arak eki görüyor musun? Görüyorsun. Al sana bir zarf fiil. Bu da gitti. Birleşik zamanlı fiil yapan ek fiile, yani yüklemimiz fiil olacak. İki tane zaman eki almış olacak. Zayıflarmış. Üçüncü satırın başında zayıflamak fiil. Bak zayıf değil, zayıflamak. Bir R geniş zaman eki, iki mış mış ikinci zaman eki. İki tane zaman eki aldım mı aldım. Dolayısıyla D şıkkı da gitti. C adı yüklem yapan ek fiile, yani yüklem isim olsun diyor. Son satıra geldiğinde hikayelermiş. Hikaye sözcüğü bir isim mi? İsim. Mış mış ekini alarak ek fiil şeklinde yüklem olmuş mu? Olmuş. Bu da gitti. Ama atlaşmış ortaca, yani atlaşmış zarf fiilimiz yok. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olur? Bursa olur diyor. Sıradaki soruya geçiyoruz. Geldik soru beş. Numaralanmış dizelerin hangisinde fiilimsi kullanılmıştır? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bakalım. Bir geceleri üşütme çocuğumda bir şeyimiz yok. Buradaki mame olumsuzluk eki, dolayısıyla olmaz. iki. Yağmur damlar belki yanağına derken yok. İçin ürkmesin çocuğum titreme derken yok. Yine bak olumsuzluk eki. dört. Bir volkan olur korkun yüreğinde bir şey yok. beş. Aydınlanır lavlarla burkulan duyguların derken burkulan, burkulmak fiil midir? Fiildir. Burkulan sözcüğündeki an en sana sıfat fiilden tanıdık geliyor mu? Geliyor. Dolayısıyla burada bir sıfat fiil, yani fiilimsi var. Doğru cevabımız ne olur? Edirne olur diyor ve sıradaki soruya geçiyoruz. Geldik arkadaşlar soru altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üç farklı türde fiilimsi kullanılmıştır? Yani isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Aynı cümle içinde olsun. Bakalım A şıkkı. Uçsuz bucaksız ovada trenlerle ilerlerken, ilerlerkendeki ken sana bir yerden tanıdık geliyor mu? Bak zarf fiil. bir. Sarı bir denize dönen, dönendeki an en, anası mezar dikecekmişten tanıdık geliyor mu? Geliyor. Al sana sıfat fiil.
Buğday tarlalarında başakların dalgalanışı derger, derken dalgalanmak fiil midir? Fiildir. Mayışmaktaki ış iş eki şurada tanıdık geliyor mu? Geliyor. Al sana isim fiil. O zaman ben A şıkkında zarf fiili, sıfat fiili ve isim fiili bir arada buldum mu? Buldum. E, sorun cevabı da buldum o zaman. Doğru cevabımız ne olur? Adana olur diyoruz ve sıradaki soruya geçiyoruz. Geldik arkadaşlar soru yedi. Güzel bir soru. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yan cümlecik nesne göreviyle kullanılmıştır? Yan cümlecik demek güzel kardeşim fiilimsinin olduğu kısım demektir. Hadi gel bakalım birinci cümle. Kapının çıkardığı sesle irkilen kadın büyük bir tevekkülle kapıya yöneldi. Kim? Kapının çıkardığı sesle irkilen kadın özne. Peki öznenin olduğu yerde bir fiilimsi bulduk mu? Bulduk. Bak özne eşittir yan cümleciktir. Ben fiilimsiyi bulduğum yer benim için yan cümleciktir. Yan cümlecikte birinci cümlede dikkat özne görevinde işimizi görmez. Devam. iki. Bu emektar teknenin gözden çıkarılmasına işçilerin hiçbiri itiraz etmemişti. Zaten burada bir şeyimiz yok. üç. Gençliğimde sık sık çıkrıkçılar yokuşuna giderek alışveriş yapardım derken dikkat. Buradaki yokuş sözcüğü adlaşmış, isimleşmiş, kalıplaşmış, fiilimsi özelliğini kaybediyor. Dolayısıyla gitti. dört. Aklımızdan geçen tüm sorunları ölüm, ünlü bilim insanlarına tek tek sormuştuk. Sormuştuk yüklem kim? Biz. Biz neyi sormuştuk? Aklımızdan geçen tüm sorunları nesne. Peki nesne olarak bulduğum kısımda şu an en sıfat fiili görüyor musun? Görüyorsun. Benim için fiilimsi eşittir yan cümlecik miydi? Evet. O zaman fiilimsinin olduğu yan cümlecik burada nesne görevinde kullanılmış mı? Kullanılmış. O zaman dördü alacağım. Gel beşe. Sıra sıra akan bu kalabalığın nereye gittiğini kimse bilmiyordu. Bilmiyordu yüklem. Neye? Sıra sıra akan bu kalabalığın nereye gittiğini kimse bilmiyordu. Nesne. Peki nesnenin içinde bir fiilimsi var mı? Bak akandaki an eni görüyor musun? Al sana sıfat fiil. Sıfat fiil veya fiilimsi eşittir. Benim için yan cümlecik miydi? Yan cümlecikti. Fiilimsinin olduğu yan cümlecik beşinci cümlede nesne görevinde kullanılmış mı? Kullanılmış. O zaman ben beşi de alıyorum. Dolayısıyla dört ve beşinci cümlelerde yan cümlecik nesne görevinde, doğru cevabımız Edirne diyor. Sıradaki soruya geçiyoruz. Geldik arkadaşlar soru sekiz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde durum zarfı olarak kullanılan bir fiilimsi vardır? Durum zarfımızın sorusu neydi? Nasıl sorusuydu? Nasıl? Yani aslında bana diyor ki fiile veya yükleme nasıl diye sor. Aldığın cevabın içinde fiilimsi olsun bakalım.
A. Bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır. Donanır. Nasıl donanır? Tepeden tırnağa. Burada fiilimsi var mı? Yok. Gitti. Deliler gibi dönmeye başlar. Nasıl dönmeye başlar? Deliler gibi. Bak. Peki burada fiilimsi var mı? Yok. Gitti. Gel B şıkkına. Biz mi yalnızdık durmadan yağmur yağardı? Nasıl yağardı? Durmadan. Dikkat. Durum zarfı. Peki durmadandaki madan meden bana bir yerden tanıdık geliyor mu? Zarf fiil. O zaman ben B şıkkında zarf fiilin olduğu kısmı durum zarfı olarak kullanmış mıyım? Kullanmışım. Dolayısıyla doğru cevabım ne olur? Bursa. C'yi, D'yi, E'yi okumaya daha hiç gerek yok. Niye? Ben doğru cevabı buldum, işaretledim, geçtik gittik diyoruz ve sıradaki soruya geçiyoruz. Geldik soru on. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi ek eylem almış bir fiilimsidir? Yıllarca sana dediler ki fiilimsi yüklemde olmaz. Hayır, yüklemde fiilimsi olur. Özellikle ama özellikle isim fiiller, mayışmaklar olur. Bakalım. A karşılığını veremeyecek birine bir iyilik yapmadıkça mükemmel bir gün yaşamış olmazsın. Olmazsın bak, yaşamış olmazsın. Burada benim için yüklemdir. Peki burada fiilimsi var mı? Yok. Dolayısıyla gitti. B. Bir mum diğerini tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmiş sayılmaz. Bak, yüklem sayılmaz. Peki burada fiilimsi var mı? Yok. Gitti. C. Gerçek cömertlik insanlara hiçbir zaman bilemeyecekleri bir iyilik yapmaktır. Yapmaktır yüklem. Peki yapmaktır'daki şu mak mek bir yerden sana tanıdık geliyor mu? Geliyor. Nereden? İsim fiil. Az önce ne dedi Muammer Hoca? Yüklemde genellikle isim fiiller olur. Mayışmak dediğimiz mame, makmek, ış iş olur. Al sana bir yüklem ve al sana yüklemde bir isim fiil. Dolayısıyla bu artık benim için isim fiil olmuş. Yani ek eylem görevine bürünmüş bir fiilimsidir. Neden hocam? Çünkü fiilimsi ekleri fiile eklendiğinde onun fiil olma özelliğini kaybettirir. Onu isimleştirir. Eğer isimleşirse de o artık benim için ek eyleme dönmüş diyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan diyor. Sıradaki soruya geçiyoruz. Geldik soru on bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağ fiil cümleye zaman anlamı katmaktadır? Bak, fiilimsilerin ikinci isimlerini mutlaka bil. Bağ fiil eşittir benim için nedir? Zarf fiildir. Hocam bilmeye gerek var mı? Tabii ki gerek var. ÖSYM sana zarf fiil demeyebilir. Bağ fiil der. İsim fiil veya sıfat fiil ikinci isimlerini mutlaka ama mutlaka bilelim. Eğer zaman anlamı katacaksa hangi soruya cevap vermesi lazım? Ne zaman sorusuna cevap vermesi lazım. Hadi gel bakalım.
A. Öğrenciler dersten çıkıp müzeyi gezmeye gittiler. Nasıl gittiler? Dersten çıkıp. Nasıl sorusu benim için güzel kardeşim durum zarfı sorusudur. Dolayısıyla A şıkkı değil. B. Sakın camları kapamadan sınıfı terk etmeyiniz. Nasıl terk etmeyiniz? Camları kapamadan. Yine nasıl sorusu, yani yine durum zarfı sorusu. C. Trafiğe çıktıkça sürücülükte deneyim kazanacaksın. Nasıl deneyim kazanacaksın? Trafiğe çıktıkça. Bak yine nasıl sorusu, yine durum zarfı sorusu. D. Sakine Hanım kitabı kapatarak anlatmaya başladı. Nasıl anlatmaya başladı? Kitabı kapatarak. Yine nasıl sorusu ve yine durum zarfı sorusu. E. Mektupta ailesine çiçekler açar açmaz oradayım demişti. Ne zaman oradayım demişti? Çiçekler açar açmaz. Bu sefer ne zaman sorusunu sordum mu? Sordum. Bana zaman anlamı veriyor. Dolayısıyla bu benim için zaman zarfıdır. Doğru cevabım ne olur? Edirne. Bu sorudan ne öğreneceğim? Fiilimsilerin ikinci ismini bilmem gerektiğini. Bu sorudan ne öğreneceğim? Nasıl sorusunun dur- durum anlamını, ne zaman sorusunun zaman anlamını verdiğini öğreneceğim diyorum ve son sorumuza geçiyorum. Geldik soru on iki, testimizin son sorusuna. Güzel bir soru, zor bir soru, dikkatli dinle. Ne demiş bakalım bize? Fiilimsiler başka türden sözcüklerle öbekleşerek sıfat veya zarf olarak kullanılabilir. Başka sözcüklerle birleşiyorlar, sıfat oluyorlar veya zarf oluyorlar. Tamam. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi bir ilgeçle, ilgeç dediğimiz şey edat mıydı? Edattı. Öbekleşerek ne görevinde kullanılacakmış? Zarf görevinde bakalım. A. Gideceği limanı bilmeyen gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Kime? Gideceği limanı bilmeyen gemiye. Hiçbir rüzgar yardım etmez. Edat var mı? Yok. O zaman şutla gitsin. B. Bazen insanı spor yapmak kadar rahatlatan hiçbir şey olmuyor. Bize ilgeç dediği için ben önce cümlelerdeki edatlara odaklanabilirim. B şıkkındaki kadar sözcüğü benim için bir edat mıdır? Edattır. O zaman ben burada arayabilirim. Bakalım. Rahatlatan hiçbir şey olmuyor. Ne kadar rahatlatan? Spor yapmak kadar. Şurası ne kadar sorusu benim için miktar zarfı olur mu? Olur. Peki miktar zarfının olduğu kısımda bir, edat var mı? Var. İki, fiilimsi var mı? Var. O zaman dikkat, zarf görevli kelime grubunun içinde, sözcük öbeğinin içinde edatım da var, fiilimsim de var. E o zaman bana burada soruda sorulan doğru cevabım ne olur? Bursa. Çünkü zarf görevinde kullanılıyor. Yanında edatı da var, yanında fiilimsisi de var diyoruz. Ve B şıkkını işaretliyoruz güzel kardeşim. Evet, fiilimsi testimizin sonuna geldik. on iki soru, on iki güzel soru çözdük. Bu soruları sen de tek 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 çözüyorsun. Tekrar üzerinden geçiyorsun, çözümlerini izliyorsun ve takıldığın yerler olursa yorum kısmına mutlaka belirtiyorsun dedikten sonra Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Videolarımıza yorum yapmayı ihmal etmiyorsunuz diyoruz. Esen kalın, sağlıcakla kalın, başarıyla kalın.